Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Solunum sisteminin 7. bölümüyle karşınızdayız. Konumuz soluk alıp vermenin kontrolü. Arkadaşlar biliyorsunuz slaytın PDF'i aşağıda, oradan indirebilirsiniz. İsterseniz hemen başladım. Soluk alıp vermenin asıl amacı dokulardaki oksijen, karbondioksit ve hidrojen iyonunun hassas konsantrasyonu devam ettirmek. Yani neyi sağlamak? Homeostaziyi sağlamak. Yani bu neydi? Hatırlayın 9. sınıftan iç dengeydi. İç dengeyi korumaya çalışıyorlar. Bu durum tüm hücreler için ne? Çok önemli. Bu oksijen, karbondioksit ve hidrojen iyonunun dengesini sağlayabilmek. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız bu nefes alıp verme mekanizmasında bizim bu nefes alıp vermeyi aslında tetikleyen olayları görmüştük. Bunlardan ilki neydi? Karbondioksit miktarının kanda artması. Karbondioksit miktarının kanda artması demek pH'ın ne yapması demekti? Düşmesi, yani asitliğin ne yapması demekti? Artması demekti. Çünkü karbondioksit asitliği arttıran bir madde. Ortamdaki karbondioksijenin düşmesi de arkadaşlar yine solunum hızını arttırıyordu hatırlarsanız. Şimdi bakıyorum, bunlar hücrelerim. Burası bir doku sıvısıymış. Doku dediğimiz şey neydi? Hani hücre, doku diyorduk değil mi? Hücrelerin oluşturduğu yapıya doku ismini veriyorduk. Hücrelerin arasında bulunan sıvıya da doku sıvısı ismini verdik. Şimdi hücrelerin içerisinde gördüğüm kadarıyla neler var arkadaşlar? Karbondioksitler var. Bunlar ne yapılıyor? Doku sıvısına veriliyor. Doku sıvısına verildikten sonra bizim Starling hipotezimiz gereği ne yapıyordu? Kılcal damarları geçiyor ve kan dolaşımına nereye gidiyormuş arkadaşlar? Beyne gidiyormuş. Ve sonra bakıyoruz. Kandaki karbondioksitin artması omurilik soğanındaki solunum merkezinin uyarılmasına neden olur. Demek ki ne yaptı? Beyindeki nereye gitti arkadaşlar? Omurilik soğanına gitti ve omurilik soğanında bir panik hali. Neden? Çünkü karbondioksit kanda çok artmış. Ne olacak sonra? Omurilik soğanı önce kalp atışlarını, daha sonra da nefes alışverişini ne yapmasını isteyecek? Hızlanmasını isteyecek ki bu kandaki karbondioksiti bir an önce nereye atmak istiyor? Bir an önce atmosfere vermek istiyor ve dolayısıyla kandaki karbondioksit oranını düşürüp vücudun o girdiği stresi azaltmak istiyor. Böylece kanda bulunan karbondioksit hızla dışarıya, atmosfere verilir ve kanın pH'i neye döner? Normale dönmüş olur. Çünkü kanın pH'i normale dönmezse arkadaşlar ölümler meydana gelebilir. Bu noktada ciddi önlemler alıyor tabii ki omurilik soğanı. Bakın buraya bakıyorum. Omurilik soğanı şurada pons dediğimiz yapı vardı hatırlarsanız. Solunum denetim merkezi bakın buralarda bulunuyor ve sonrasında da bunlar neye uyarıyormuş? Hem kalbi ardından da akciğerleri uyararak soluk alıp vermeyi hızlandırmış oluyor. Peki şurada güzel bir görselim var. Hemen bir animasyon yaptım sizler için. Hemen bir bakalım aslında nasıl oluyor bu değişim. Şimdi omurilik soğanı solunum düzenlerken çevresinde bulunan beyin omurilik sıvısı. Biz buna ne diyorduk? BOS diyorduk. Bakın şurası. Omurilik soğanı burada. BOS da şurası. Tamam.
BOS'un pH'ına dikkate alıyormuş. Demek ki omurilik soğanının bir analiz etme mekanizması var ve dışarıdaki bu omurilik soğanının beyin omurilik sıvısını yani BOS'un pH'ını analiz ediyor. Tamam. Kanda bulunan karbondioksit. Kanda bulunan karbondioksit nerede bu? Şu. Şurası kan damarı. Dolayısıyla karbondioksit burada. Tamam. BOS'a geçerek burada su ile tepkimeye girip karbonik asidi oluşturur. Şimdi bunların isimleri bizim için önemli değil. Şu anda en azından önemli değil. Onu karbondioksit taşımasında vesaire görmüş olacağız. Sadece mekanizmayı biraz anlayalım. Şimdi ne yapsın? Karbondioksit gelsin beyin omurilik sıvısına geçti. Diyor ki sonrasında su ile birleşecek. Su ile birleşmiş karbonik asit diye bir şey oluşturmuş. Tamam, bilmiyorum. Şu anda da önemli değil. Sonra diyor ki karbonik asit bikarbonat ve hidrojen iyonuna ayrışır. Karbonik asit sonra ne yapmış? Bikarbonat ve hidrojen iyonuna. Bu hidrojen iyonu bana bir yerden tanıdık geliyor. Bu hidrojen iyonu yine neyi arttırıyordu? pH'ı arttırıyordu değil mi? Diyor ki oluşan hidrojen artı iyonları kanın pH'ının değişmesine sebep olarak omurilik soğanını uyarır. Demek ki omurilik soğanı bu ponstaki aslında hidrojen iyonlarını algılayıp kanın pH'ının yükseldiğini ne yapabiliyor? Algılayabiliyor. Ya da bakın zaten ne geçmişti? Karbondioksitler ponsa geçmişti. Karbondioksitler BOS'a geçmişti ve dolayısıyla yine omurilik soğanı buradaki karbondioksitlerden kanın pH'ın arttığını algılayabiliyor. Bu pH değerindeki düşüşten kandaki karbondioksit düzeyinin arttığı anlaşılıyor ve dolayısıyla arkadaşlar omurilik soğanı emir veriyor. Kime emir veriyor arkadaşlar? Kalbe emir veriyor. Ne yapsın diye? Daha hızlı atsın. Dolayısıyla solunum hızlansın. Dolayısıyla kandaki karbondioksit miktarı bir an önce ne yapsın? Düşsün istiyor. Evet. Solunumun denetlenmesi de bu şekildeydi. Omurilik soğanı tarafından yapılıyor diye söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.